Üsküdar mı lan, biraz akıllanın. O merdivenle de sikime tırmanın. Dikine gidiyorum, önüme çıkmayın. Rapçi sikiyorum, varsa göt kayın. Her şey vatan için askere gitmez. Lollipop starsa bu şarkı bitmez. Dostum kankana sen bir üçlü sar. Benim iki topum ve bir de rapim var. De selam verir sanki çok sikimde. Aşkını söyle bana, fiyatı ne kadar? Bendeki yürek ulan Allah'ına kadar. Eksik etek, bunu herkes duysun. Babana da söyle, sana koca bulsun. Palavra anlat, bundan bana ne? Sen mektup yaz Haydar Dümen'e. Seni seviyorum aşkım, hadi siktir. Ruhundaki patlak zarı diktir.
Bir şey söyleyebilir miyim ya? Çok özür dilerim. Hazır freestyle atıyorken bir saniye. Freestyle atıyorken burada freestyle yapan insanlar varken. Geçen ben bir video izledim böyle çok garip böyle. <laughs> Bir nasıl diyor birisi var işte diyor ki freestyle yarışmasına katılmazdım. İşte o çoluk çocuk onlar beni dinleyerek büyüdü. Ondan sonra nasıl diyeyim, King of Kings olsun, işte Ceza gelsin, Sagopa gelsin eyvallah ama ben o yarışmaya katılarak işte şeklimi bozamam tarzı şeyler. Biz buradayız yani, burada duruyoruz. O insan da burada.
Kısacası götü olan varsa gelsin desene kanka. Götü olan varsa gelsin desene.
Ben doğaçlama yapmıyorum. Onu söyleyeyim, bana ikide bir de gelmesin böyle internetten yazmasın. Freestyle, freestyle, freestyle. Hani ben doğaçlama MC değilim yani, doğaçlama yapmıyorum. Ben oturacağım, planlayacağım, programlayacağım, öyle yapacağım, anladın? Hani rap'e öyle başladım yani. Bu antrenman işi siz hani her şeyi şey sanıyorsunuz da değil öyle. Hani o ya freestyle yapan insanlar da bir yıl iki yıl çalışıyor yani onun üzerinde, anladın mı? Hani böyle bir anda çıkan bir şey değil yani. Anasının karnından çıktı, verdim eline beline beni bedeninde falan, yok öyle bir şey yani.
Yeah. Ben rap'i öğrenmedim lan eksik etekle. Daha sizse bitireceksiniz. Fırsattan istifade her dakika ipimi çektiniz. Türkçe rap bir yere gelsin istiyorsanız üreteceksiniz. Tüm ritim genel anlamda sanat sanat içindir. Ekmek aslanın ağzındaysa başka taraflara geçilir. Yarraktan adamlara da şirin gözükmek için imaj kasarken işinin içine sıçar o biçim. Tarzları değişir. Egolarından kurtulmadıkça sen veliahtların yetişir. Ben veliahtlar yetiştiririm. Kasları gelişik. Bir beyne kelebek etkisi. Beni bağlamaz eksik etek rapçisinin evinde kenevir ekmesi.
Hayır, bu değil duymak istediğini. Sabah uyandığında benim normu distediğimi duymak istiyorsun değil mi? Tamam.
Çıktık yine yollara, yaşıyor bu sözler. Anlat hadi onlara, ne diyor bu gözler? Çıktık yine yollara, yaşıyor bu sözler. Anlat hadi onlara, ne diyor bu gözler? Kavgalar ve zor yaşam sebep.
Dönmesine ya da rap'i bırakmasına karşı falan değilim. Hiçbir şekilde umurumda değil ama üstad denilen adamlara boyun eğmek zorundasın. Oldu mu? Anladın mı? O yüzden sen bir dakika. Sen üstadlara köpek çekersen yarın sana köpek tasması takarlar. Anladın mı?
Biraz daha. Son uyku biraz daha. Ya çok çok düştü tempo. Ne yapalım? Bir akapella yapalım. Arkadaşlar hani şimdi gündemden düşmüş, anladın mı? Yaşlanmış, ölmüş, bitmiş bir adam için. Bak bak bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, bir dakika. Hani dis mis muhabbet yapıyorlar hani böyle. Girip Twitter'dan bir şey ya. <laughs> Ya evet, komik olan ne biliyor musun? Hepsinin komedisini biliyor musun? Diss serileri var. Amına koyayım bana yapılmış bir şey yok. Anladın mı? Ama Twitter'da geldi mi böyle bir de bana diyorlar sadece Twitter'da ya ne yapıyor? Ulan bir şey diyeceğim, 100 tane tweetim var. Adamların 6000 tane tweet'i var yani, anladın mı? Osursalar tweet atıyorlar yani. Şu an osurdum diye. Ha, işin komik yanı bu, anladın mı? Hepsini geçtim, hepsini geçtim. Çok basit, çok basit bir şey söyleyeceğim. Bir sanatçı için, gerçek bir sanatçı için en büyük düşman zamandır, tamam mı? Zaman sınavını verebilmiş bir sanatçıyı artık kimse yıkamaz. 5 senedir ağzımı açmıyorum, tek bir track yapmıyorum ve bu kitle, bu insanlar ve hala beni bekliyor. Sizi istemiyorlar ya. Sizi istemiyorlar. Olay bundan yani. Hani anlayamıyorsunuz. 5 dakika. 5 dakika, 5 dakika tweet atmasa unutulacak adamların 5 senedir rap yapmayıp hala yaşayan insanlara rap atması kadar saçma bir şey yok.
Benimki tespit et, yok et, bu savaş adil. Adım Joker, hepsine denk. Yanımda eski çete rapçileri var, eksik etek rap diyenler öne çıksın. Çünkü birkaç bekçi köpeği gerek. Çözüldü tılsım, savaşçılar yorgun. Gerçek rapçiler benim, şakşakçılar normun. Ben söyleyeyim neden albüm çıkmadığını ezik fanlarına. Çünkü kimse sizle uğraşmak istemiyor. Sen istediğin kadar müzik şirketlerine git, yat kapıda. Sizi takmadılar, suratınıza bakmadılar. Sonunda Norm'un albümü içinde patladılar. Sikrod'un son modeli ve dilim M16 bordo bereli. Yok etmeyi çok kez denedi birçok MC ama çok zor, emin ol. 13 senedir yer altında hiç dinlemedim ki Norm gibileri. Yaptıklarına bok gibi dedim. Kağıt harfli sigortalı bir iş olsa her ay dolardı cüzdan. Bu yüzden kusura bakmasın kimse, gerçek rapçiler varken Norm dinleyenlere müstahak bu parça. Ve şimdi ATM'den çek maaşı 1300 kağıdı harca.
Ne haber? Hey hey hey. Biraz mikrofonu biraz daha açma şansınız var mı? Biraz daha abi. Ses kontrol. Hey. Öncelikle arkadaşlar biraz konuşalım istiyorum. Okey, bir saniye konuşacağız zaten. Şimdi geçtiğimiz haftalarda yapılan yardım konserine gelemediğim için özür dilerim sizden. Problemlerim vardı birazcık, o yüzden bulunamadım aranızda. Onun dışında şu kral eve geri döndü saçmalığı hakkında biraz konuşalım mı? Evet, şimdi bir saniye. Madem işler böyle yürüyor, madem Twitter üzerinden ve sahneden böyle bıdı bıdı yapmakla yürüyor bu işler, o zaman okey, onların dilinden konuşacağım. Bir saniye. Tarihleri biraz geri alıyoruz, tamam mı? Tarihleri geri alıyoruz. Hatırlarsanız Norm Erman Facebook üzerinden bana damarlarını kessem kan değil süt akar, ondan sonra kafasını götüne sokacağım tarzı konuşmalar yapmıştı. İzmir'e kaç kez geldim Yakaz'a? Kaç kez geldim İzmir'e? Kaç? Kaç? 5 kez geldim değil mi? Kimin götünün arkasına saklandım? Kimin götünün arkasına saklandım? Okey. Şimdi ayrıca bu sadece onlar için değil. Kendi şehrinden, kendi mahallesinden ve amına koyduğumun telefonundan bana öten herkes şunu bildi. Benim stüdyomun ismini Google'a yazdığımda benim adresim çıkıyor. Eski Bağlar Mahallesi, Türk Sokak, Daire Blok 3. Benim menajerimin numarası her anasını siktiğim yerinde var, değil mi? Telefon. Telefon değil mi? Okey. Okey. Bugüne kadar Allah çok şükür başımıza hiçbir şey gelmedi. Allah'tan başka da kimseden korkum yok. Okey. Şu konuya da değil. Şu konuya da değil. Mikro...
Bunun ses, ses, ses. Evet. Şimdi biraz açabilir miyiz abicim? Birazcık daha. Ses, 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 ses. Aynen. Şu konuya da açıklık getirmek istiyorum. Burada Adana'dan beni dinlemeye gelmiş arkadaşlar var. Çok sağ olsunlar. Helal olsun. Kilometrelerce gelmişler buraya, tamam mı? Benim Adana'ya gitmeme sebebim de ben Adana'ya müzik yapabileceğime, orada insanlarla buluşabileceğime inandığımda gitmek istiyorum. Ben Adana'ya kavga etmeye gitmek istemiyorum, anladınız mı? O yüzden yani. Çünkü oradaki insanlar benim müzik yapmama izin vermeyecekler. Benim orada şarkı söylememe izin vermeyecekler. Benim değer verdiğim insanlar var. Benim ailem var. Benim değerlerim ve fikirlerim var. Benim fikirlerimle hareket etmek istemeyen arkadaşları kusura bakmayın, bu yaştan sonra da ben eğitemem kimseyi. Okey? Şimdi İzmir'deyiz değil mi? Şuna da değinecektim. Bir konu daha vardı. Ama bu konuyu bence az sonra söyleyeceğimiz şarkıyla daha iyi dile gelecek. Hey. Hey. Hey, hazır mıyız İzmir? Sana şarkı yapacağım demiştim. Yok lan, dememiştim. Neyse siktir et. Hey. Ruhun hepsini kes, benimki tespit et, yok etti savaşlar bir. Artık joker hepsine tek. Bunun da eski çete rapçilere ver eksik etek, rap diyenler öne çıksın. Birkaç rapçi köpeği ve beyaz bandana üstü siyah renkli bir kek. Ne baktın öyle durma, haydi resmimi çek. Bu anı tekrar yaşatmayacak kimse next'imi tık battle. Yani ilk kez olan ses gibi be. Mikrofon kontrolde açtım ağzımı. Melankolik ve battle grotesk bir aşk mı lazım? Veya beş fişek marihuana içip kan sıçarsın. Tabii getirdikten sonra tam orkestra çıkarsın. Ne yani gerçek battle isteyenler aç mı kalsın? Kapansın aç çıkarsın. E tabii var bir şansın lakin benle aynı yönde gitmiyorsa taş kırarlar böbreğinde kalk biraz çünkü. Aç biraz müziğin sesini yankılansın. Joker bir farkı var. Rapçiliğimden utanmama sebep olduğunuz şarkılardan sıkıldım da tıkandı. Sol ve sağ kulağım artık hiç sikimde değil düşündüğünüz. Taze kan bulan bir MC. Ve dinlediğin asalakları etmeyeceğim tenzih. Lirikler yumruklardan üstün olduğu için bu parçayı yaptım ve çakmak elimde döktüm. Egolarınıza benzin. Tanımıyorum hiç menzil. Daralıyor buna rezil. Yine bulamıyor bana ezil. Kana bulanıyor buna gezil. Sokak aralarında resmim. Hava kararıyorken hava çıkarıyorum bu kalemi teknik. Ve karalıyorum o mikrofonu bırak. Ne çabuk terk ettiniz gerçekleri. Tabii siz çile bülbülü, biz hiçbir dert çekmedik. Hip hop sikimde değil, para için her şey gelecek. Bu sefer duygusalım, kızlar bana verecek gibi bakıyorlar. Her şey bir kıvılcımla başlar ve sen yanarsın. Boş yapma, damarındaki esrar kadarsın. Etraf karanlık, bütün ekran karartı. Ben tribe sokarım adam oğlu demek yanarsın. Pes edeceğimi sananlara, bu karanlık gece beni
Soranlara, bu lafın arkasına saklananlara, bu çaresi biri kalanlara, bu yine kimse kalmayınca etrafta, dolunay çıktığında adımı tekrarla. Ceza. Bu yine sıkıcıyım sananlara, bu karanlık gece beni soranlara, bu lafın arkasına saklananlara, bu bir çaresidir karanlığa, bu yine kimse kalmayınca etrafta, dolunay çıktığında adımı tekrarla.
Eyvallah İzmir. Durmak yok DJ gönder. Hey. Bir şey aklıma geldi, pardon. Mikrofon arkasına saklanacak bir sikim değildir, okey? Eğer bunun arkasındaysan saklanmayacaksın. Şarkı yapacaksın, okey? Eyo gönder abi, gönder abi ben.